Geçen yine sosyal mecrada, Twitter'da gördüm. Siz de belki görmüşsünüzdür. Birisi söylüyor. Yeğeniyle alakalı işte bir takibat yapmış. Ne izliyor, ne izlemiyor. Bir bakmışlar YouTube'da bir efendim çocuk çizgi film seyrediyor. Ama o çizgi film, evet normal görsellik itibariyle çizgi film ama tamamıyla sapkınlık dolu konuşmalar, muhabbetler, efendim ilişkiler sapkınlık üzerine kurulu. E şimdi bunu mesela dokuz on bir yaşında bir çocuk, yeni buluğ çağına eren bir çocuk ne yapıyor? İzliyor. Gerçi şimdi şöyle bir şey var yani, bir film mesela izleyeceksiniz. Ne diyor? Artı on sekiz diyor. Ne demek şimdi artı on sekiz? Yani neden dolayı? Şiddetten dolayı. Neden dolayı? Cinsellikten dolayı. Neden dolayı? Baş... E demek ki bu sakıncalı bir şey. Ama on yedi yaşında olunca sıkıntılı, on sekizden büyük olunca sıkıntılı değil. Böyle de bir saçma sapan bir algı var değil mi? E demek ki bu sıkıntılı bir film. Ahlaksızlık dolu bir şey. Artı on iki. Demem, demem, demek ki bu ahlaksızlık dolu. Demem, demek ki bu, konuşamıyorum yani artık. Sapkınlık dolu. Demek ki bu tamamıyla kişi izlediği zaman da yanlışa sevk etmesine sebep olacak bir şey. Haberlere çıktığı için veya Twitter'da gördüğüm için bir sanatçı, bir tane dizi oyuncusu, bir erkek herhalde şunu söylemişti zannımca. Yanlış hatırlıyor olabilirim, hatırlayan varsa hoşuma gitmişti ifadesi. Yani madem dedi insanlar bu filmleri, dizileri örnek alıyorlar, o zaman biz neden bu tarz şiddet içerikli, neden insanları gerçekten kötüye alıştıracak filmler icat ediyoruz ki? Sanat adı altında. Mesela Kurtlar Vadisi ile yetişen bir nesilden ne hayır bekliyorsunuz? Yani şiddet içerikli tamam tam anlamıyladır ama içinde var. Ya bu şiddetini hanımına karşı gösterir veya kızgınlık veya efendim başka başka türlü bakıyorsun böyle. E şimdi devamlı e, artı on sekiz efendim veya başka başka filmler izleyen bir insan düşünün. Şimdi yeni, geçen hafta konuştuk hatırlarsanız, yeni proje olaraktan artık normal efendim artık cinsiyetsizlik dediğimiz hadiseyle birlikte çok rahat şunu demeye başlıyoruz. Ne diyoruz? Ya onlar da insan. Kardeşim herkes özgür demeye başlıyorsun. Bunu başta söylemiyordun ama sonradan söylemeye başlıyorsun. Çünkü sana birileri bunu alıştırıyor ve artık alışıyorsun. Bundan sonraki süreç böyle arkadaşlar. Bir bakacak, ben şimdi kendi adıma konuşuyorum. on beş yıl önce bana çok farklı gelen şey bugün çok basit. Şimdi yirmi yıl önce şunu düşünebilir miydik yani? İnternetin tam anlamıyla çıkmadığı zamanlarda veya elli yıl önce biri düşünebilir miydi? Bir günaha istediği anda ulaşacak.
Yazacak, Google'a yazacak, internete yazacak, istediği anda istediği kişiye ulaşabilecek, istediği görsele, filme, af buyurun kötü söze, kötü hikayeye neyse artık ulaşacak. Kimin aklına gelirdi bu? Belki birilerinin aklına gelmiş yapmış ama bizim için çok çok normal şu anda. E şimdi eski şeylere bak, altmış altı çift sıfır diyorsun. altmış altı çift sıfır hatırlıyor musunuz? İlk çıktığı zaman nasıl? İşte Bluetooth üzerinden devamlı. He? Ne kadar farklıydı değil mi? Şimdi kim altmış altı çift sıfır kullanır ki? Nasıl normalleştiğimizi yani ve nasıl zirveye doğru gittiğimizi fark edebiliyor musunuz? İşte bunları fark edebiliyorsan güzel. Ona göre önlemini alırsın. Ama fark edemediği, birçok noktada fark edemediğimiz için ciddi anlamda ne yapıyorsun? Sıkıntıya giriyorsun ve artık kendin bırak çocuğunu kaybetmeyi, kendin kendini kaybediyorsun. Allah'ın bir ifadesi var. وَتَرَكَهُمْ ف۪ي ظُلُمَاتٍ. Acayip bir ifadedir bu. Münafıklarla alakalı bahsederken onları Allah zulümat, İbrahim Malkoç, zulümat ne kelime? Cemi değil mi? Karanlıklara bırakır diyor Allah. Karanlıklara bırakır. Yani demek ki bir münafıklık alameti varsa kişide veya bu noktada sıkıntılıysa Allah seni karanlıklara terk ediyor. Karanlıklar ne demek? Acayip bir hadise, karanlıklar içerisinde kalmak. Yani böyle efendime söyleyeyim yüzlerce karanlık içerisindesin. Bir türlü doğruyu bulamayacak, asla o ışığı göremeyecek bir hal alırsın demektir. Allah Celle bundan bizi muhafaza eylesin.